Deadpool vizyonda. Filmi izlediyseniz yazıların ardından çıkan iki ayrı sahne olduğunu görmüşsünüzdür. Biz de bugün bu sahneleri ve kısacası Deadpool'un ikinci filminde olabilecekleri konuşacağız. Yazılardan sonra gelen iki sahnenin de filmin gidişatıyla pek bir ilgisi yok. Ancak eğer bunları duymak istemiyorsanız videoyu daha sonra izleyebilirsiniz. Filmin spoilersız incelemesi şu an kanalımızda mevcut. Uyarının ardından hemen konuya geçebiliriz. Deadpool'un yazılardan sonraki ikinci sahnesi gerçekten komik. Öncelikle neden hala salonda durduğumuzu sorup bizle dalga geçiyor ve eve gitmemizi söylüyor. Ardından da Cable karakterinin ikinci filmde yer alacağını belirtiyor. Karakterin özelliklerini birazdan açıklayacağız. Bu sahne Ferris Bueller'la Bir Gün filminden esinlenmiş. O da ana karakterin kameraya dönüp seyircilerle konuştuğu bir film. Öneririz. İkinci Deadpool filminde Cable'ın yer alacak olması harika bir haber. Deadpool haberi verdikten sonra Mel Gibson, Dolph Lundgren, hatta Keira Knightley'nin bile rolü alabileceğini söylüyor. Tabi bunların hepsi şaka. Rolü kimin oynayacağını bilmiyoruz. Deadpool'un ikincisinin önümüzdeki senelerde vizyona gireceği kesinleşti. Film Amerika'da Perşembe gece yarısı on iki milyon dolar kazanarak Şubat ayı rekorunu kırdı. Cable'a geri dönersek karakter X-Men'den tanıdığımız Cyclops ve Jean Grey klonunun çocuğu. Aslında en önemli düşmanı Apocalypse. Ama o bu sene vizyona girecek X-Men filminde büyük ihtimalle yer almayacak. Çizgi romanlarda Cable lakaplı Nathan, Apocalypse'i yok eden kişiydi. Hatta bu Sinister tarafından daha önce tahmin edilip planlanıyordu. Sinister'ı şu ana kadar filmlerin hiçbirinde görmedik. Çocuğu doğuran Jean Grey'in klonunu da o yaratıyordu. Karakterle direkt olarak Deadpool'un ikinci filminde tanışacağız. Cable'ın enteresan bir hastalığı var. Karakter tekno-organik bir virüs etkisi altında yaşıyor. Bu virüs sizin organik hücrelerinizi tekno-organik maddelere dönüştürerek kendinizi kontrol etmenizi engelliyor. Cable'a bu virüsü Apocalypse bulaştırıyor. Aslında esas ilginç olan bu. Cable virüsü geçirmek için otuz dokuzuncu yüzyıla zamanda yolculuk yapıyor. Ancak amacına ulaşamıyor. Daha sonra ise zamanda milattan öncelere giderek Apocalypse'i öldürmeye çalışıyor. Ancak bu sırada ona virüsü bulaştırıyor. Virüsün Apocalypse'e kötü bir etkisi olmuyor. Hatta Apocalypse'in gelecekte bu virüsü Cable'a bulaştırabilmesinin sebebi de bu. Yani Cable aslında kendi kendine hasta ediyor. Bu tam bir zamanda yolculuk paradoksu. Yani mantığı oturmadıysa pek şaşırmayın. Karakter normalde telepati ve telekinezi özelliklerine sahip. Ancak gücünü virüsle savaşmaya harcadığı için gücünün büyük bir bölümünü kullanamıyor. Tabii ki Cable'ın bir sürü farklı çizgi roman versiyonu var ve hepsinin hikayeleri farklı. Deadpool'la Cable'ın sırf kendilerine adanan ve iki bin dörtten iki bin sekize kadar devam eden bir çizgi roman serileri var. Yani gelecek yeni filmin adı Deadpool ve Cable bile olabilir. Bu iki kahraman zaman zaman düşman, zaman zaman da dost oldular. Beraber teleportasyon yaptıkları zamanlar oldu. Deadpool'un ikinci filmiyle ilgili görüşlerinizi yorumlara yazabilir, Deadpool filmi incelememizi kanalımızda bulabilirsiniz. Deadpool'un karakteriyle ilgili bir video da yakında gelecek. Hoşça kalın.